Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD Part 2 oynuyoruz.
Hey koçum be.
Part 2'sini çekiyorum.
Küçük bey elleriyle pişirdi.
Hayat böyle çok güzel. Başla. Hayat içinde doğdum. Karanlık bulutlarım yırtıp atmalı. Çorabım yırtık ya. Peppa Pig. PKXD Papa Piro PKXD. Arkadaşlar, part 3'ü arkadaşımla birlikte çekebilirim. Continuous problem mi? Yo, açık. Lan bu da mı yasaklandı abi, bak bakayım ya. Oturduğum yerde internet çekmiyor ki.
Ay ne yapacağım bu bacağımı ben, başladı gene. Tutmuyor.
Aa. Ne oldu ya? Part 2 çekemeyeceğiz galiba. İnternet de açık ya. Ne oldu bu internete? 2GN. Ha cidden 2GN.
Hoş geldiniz abi.
Berkcan 5G'ye mi bağlandı? Berkcan 2G'ye eski internete bağlanmış. Oradan yazılmış. Hatta üst kattaki internet lan.
Maşallah.
Nihayet gelebildiniz.
Anne sus, çocuk uyuyor. Abi odanın biz toparlandı.
What the f... Ya ne oldu bu PKX'de aynı nasıl ya? Şimdi şifre göstermek falan da istemiyorum. İnternet olmasa zaten. Arkadaşlar İngilizcesini anlayan var mı? Şey mi diyor acaba?
Oyna. Tipe bak ya. Heh, yükleniyor. Çalış.
Doğru mu?
Çalış lan. Şimdi eve girip başlıyoruz.
Ben de jandarmaya haber verdim. Bakalım o.
Var. Lan daha yeni mi girdin şu uygulamaya? Vardı zaten. Oha, 1200 para verdi. Şunun noktasını hemen şunu alalım. Bakalım. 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 Ses çok açık lan.
Bana bak sen. Tekrar ayarla. Aynı dersen gidersin okula bak.
Evet, tamamdır ya.
Artık kendin ayarla ya.
Şimdi yatalım. Şimdi ne yapacağım ben?
Tamam, ben halledeceğim hadi. Ne olmuş? Kamyoncu hastaneye kaldırmışlar. Yedek şoför de gidergahı bilmiyor. Geceden beri kamyon bulamıyor.
Yeni uyandım arkadaşlar. Saat kaç?
Oğlum bulsana birini. Sen niye deli yapıyorsun?
Saat kaç? Bakayım.
Allah korusun.
Aha, saat.
Kaynanın aklı gerek var mı?
Ya mecbur.
Bakalım saate.
Ehliyet getirelim. Doğada benden başka bilen yok.
Oğlum saat gösterme yeri nerede? Aman.
Ya tamam sen şu yana. E tabii oğlum.
Telefondan bakayım.
Herkes hep yanında olur.
Hayır. 20 şey olmuş.
Tamam hadi. Dayı, gözünü dört aç. İrtibatta olalım, en ufak bir aksilikte haberim olacak.
Okula yetişmem lazım.
Hadi hayırlısı olsun.
Saat 9'muş.
Hadi oğlum, Allah yardımcın olsun.
Sağ olun.
Saat 9, 9, 9. Hızlı koşmam lazım.
Ekmek. Kamyoncu almış sürüp duruyor.
Bunlar ne yapıyor burada?
Ne istiyor ya? Yok öyle bir şey.
Hop.
Tövbe estağfurullah.
Cadılar Bayramı da geldi. O yüzden Cadılar Bayramı kutluyorum.
Eğer başı yanarsa seni ocağın başına yıkar. Yok dedik ulan yok. İşte hala konuşuyor. Ya ne olsa lanet olsun. Şu dile bak. Konuştuğu laflara bak. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar şundan iki yanlış yapmıştım. Hoca dedi ki çalış birazcık daha, çalışıp geldim. 5 tabii ki de. 4. 4 nerede? 4 yok. 3 mü? Nasıl 6 ya? Ya yanıltmacı soruydu. Tekrar gireceğim. 23. Ya nasıl 22? Tekrar gireceğim. 1
Çalışamayacak kariyer meselesi.
3 25
İçinde bir şey yoktur değil mi?
Yapma be.
11.
İçinde biliyorsun.
Ha çalıştım demiştim oğlum. 15. Hehe çalıştım. 0
Çok dikkatli ol o zaman, tamam.
9. <laughs> Hepsini doğru yaparsam hoca bana oyuncak alacakmış. 5.
Dikkat et.
Son bir soru. 10 eksi 5. 5. <laughs> Hepsini doğru yaptım. Çok iyiyim. Oh my god. Çok iyi yaptım. Şimdi hocam bir dakika kitap alalım. Yaşasın. Hoka poka abalaka loka. Aa, bedene mi çıkıyoruz? Beden. Oğlum yanlış yere gittin. Ha beden burası değil miydi?
Ben birazdan şirkete geçeceğim.
Beden burası değildi, şurasıydı.
En ufak bir sıkıntı olursa beni ara.
Basketbol mu futbol mu?
Tamam mı? Tamam. Sen de dikkat et.
Futbol tabii ki de.
Kendine iyi bak.
Ah bu YouTube adları. Skibidi tuvalet de bizimle oluyor. Ah bu YouTube adları. Bu skibidi top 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 çalıpladım. Hop. Hop. Kafamla sektiriyorum ya, çok iyiyim.
Ecmel zebanisi uyuşturucu kaçırıyor, öyle değil.
Ah bu YouTube akları.
İlgileniyorum.
Gol! 8 0 9 0 soktum.
Sakinledi.
Alay ediyorsun benimle.
Yok.
1 0.
Alay etmiyorum. Gözümde bütün genişledi. Sakinledi.
İşe yarayacak sert bıyık.
Kaleci Muslera. Tut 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 tut, çizgide çizgide çizgide, tamam.
Annemin diğer evlatlarının içindir.
Aklı akları.
Ya bu Cihan da senin evladın ya bu senin torunun.
Şimdi gol gidiyor. Gole gidiyoruz.
Anne sen niye böyle yapıyorsun Allah aşkına?
Ve gol!
Boran görmesin ne olacak?
Yükselt sayıyı.
Yapma.
Ben 10 oldum galiba.
Cihan Boran diyorsun, babası diyemiyorsun.
Anne babasıdır tabii, ne olacak başka ya?
Dur akları.
Babasıdır.
Şampiyonlar Ligi kupası.
Ama bırak bir sevap işleyelim, bir iyilik yapalım. Boran ayaklarına kadar babası ben kalayım anne, yapma, yapma, yapma.
Karını gönder o zaman.
Cihan o odaya girmeyecek anne. Anladın mı?
Kolundan tutup sokarsa ne yapacaksın? Boran bu vaziyetteyken anası, Boran da sokar.
Olamaz.
Konaktan dışarı mı atacaksın Boran'ı?
Öğle arası bitmek üzere.
Boran hala bu vaziyetteyken sen ağabeyine sırtını dönüp karını çocuğu alıp çekip gidecek misin ha?
Bunlar mı geldi aklına?
Öğle arası bitti.
Sadece bu kadar.
Of bitmedi.
Ben sana ne yapacağımı söylüyorum.
Daha gidip yemek yiyeceğim de.
Aileni elinden tuttuğum gibi karakola götüreceğim.
Oho. Merhaba Asko.
Neyi öldürdüğünü itiraf ettireceğim anne.
Haval.
Sen
Aga nasıl uçuyor?
Annene bunu da mı yapacaksın?
Bu ne lan? Şu uçucuyu. Oha uçuyor.
Boran'ın yanından soğup Boran'ı hapse mi attıracaksın?
Uçabiliyorum. Çok hızlı koşuyorum.
Cihan o odaya girmeyecek.
Ne yükseğe zıplayabiliyor peki?
Sen bu kadın için ağabeyini de
Hep bu hızlanma için mi?
ananı da sattın.
Sana bak, sana bak, hoppala merhabalar.
Anneni yıkmak için annen gibi davranmam gerekiyordu, kusura bakma.
Onlar bana böyle davranmadı. Kapataydı.
Ben birazdan şirkete geçeceğim, üstümü değiştirmem lazım.
Tarih total. Sadık total. Peki şuna ne dersin? Ama Aklanır. Arkadaşlar. Hava bitti mi? Aa, bitmiş lan. Saat kaç bakacağım. Saat kaç ya acaba? Oğlum akıllı saat yasaklanıyor lan şeyde. Okulda. Bak. Hakikaten lan. Oğlum. Oğlum. Akıllı saat yasaklanıyorsa telefon niye yasaklanmıyor lan acaba? O da var. Aha dönme dolap. Dönme dolaba bineceğim. Ben de bineceğim. Çok güzel. Çok güzel. İnşallah ters dönmeyeceğiz. Yok dönmez. Aha benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi şurada bir şey vardı. Yük. Aha şu var ya. Ona oturacağım. Ah bulutun akları. Ah bulutun akları. Ama çıkamadım ya. Hemen. Kabul et. Al. Ne oldu? <laughs> Sadık dostu aldım. Şahin aldım abi. Şahin. Şahin'i geliştirelim biz bir.
Şöyle nerede?
Şahin belki iyidir lan.
Abi belki geldi ama öyle geliyor.
Hangi
Şahin gelişsin de orada.
Neyse. Bari kapatmam lazım şimdi. Saat geçiyor.
Niye? Neredesin ki sen?
Beni bırak İsrail.
Ayarlara git dedi de.
Sırada sevkiyatta.
Bari kapatmam lazım.
Hayır bir dakika, bir dakika kapatma. İsmail'i merak ediyorum. O da sırada sevkiyat kamyonunda.
Sevkiyat kamyonunda mı? Ulan benim girmedim hiç o sevkiyat kamyonuna.
Aa, Kaya ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şoför rahatsızlanmış.
Tamam bari kapatmam lazım.
Hayır dur bir dakika. Kapatma.
Ya bana
Anne.
Uyuşturucu tanesi bana uyuşturucu lazım.
Ne?
Anne. Şu an yabancı ülkelerde
Kaya yapmaz.
bugün şeymiş, Cadılar Bayramıymış.
Kaya Şahin yapmaz. Bunu yapmaz Şahin.
Benim de.
Tamam baba bak sakin ol. Tamam sakin ol. Tamam bak beni dinle.
O zaman ne oluyor?
Hiçbir şekilde Ecel para yok. Duydun mu beni? Ecmel hiçbir şeye uğraşmayacak, para yok. Gerisini bana bırakın.
Gördüm. Evet, çevrede hayalet gördüm. Ama şimdi o hayalet nereye kaçtı acaba? Hayalet sandım ha.
İyileşti.
Hayalet. Gördüm. Gel lan buraya hayalet. Hayalet gel buraya lan, götünü sallayarak kaçma. Götünü sallayarak kaçıyor ya. Kaçıyor kaçıyor.
Evet.
Ne diyor oğlum?
Ecmel'le babam yanında gelmiş belli.
Uzak
Yalan suçlu.
Tamam, jandarma yolu kesmeden önce Şahin'i uyar. Kamyonu da depoya çekin, ben de geliyorum şimdi, orada buluşacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Ecmel'e haber vermeyi de unutma ha, onda da haberi yok. Aynen.
Buraya gelin lan. Asper ya. Mamma mia pizza. Oh, böyle böyle böyle. Hatta blue. Blue blue. What the fuck? Blue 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 blue. Blue blue. Apa blue? Apa blue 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 blue. Apa blue? Apa blue? Apa blue blue? Apa blue? Ananı dolphin'i.
Aa baba.
Sen yoksa?
Hadi bu. Ananın ama. Ama bakayım. Ama bakayım. Ama bakayım. Seviye tamamladı.
Ben sana yalan söylemiyorum.
Geçtim.
Güven bana.
Blok taş. En sevdiğim.
Hayır. Ben yalan söylesem neden giderim aşağı?
Bu basotini vere vere vere. Vere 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 bu basot. Bu ne oğlum, kaç? Hangi yerlerden geçecek söylesinler de. Abi bak bakayım. Abi bak bakayım senin. Altıma dedim. Abi bak bakayım. Yes. Seviye tamamladı oğlum. Bu ne lan? Ananita, dolfinita. Babanita, ananita. Ananita, dolfinita.
Adamlarımız burada kalacak Ercan Bey.
Babanita, karınınta.
Siz de silahınızı bırakın.
Bulbazotili ve vere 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 vere.
Buyurun.
Ben böyle tek başıma şey yaparım ki. 108 ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
Sakin ol, iyiyim ben. Sakin. İyiyim ben, iyiyim ben. Yaklaşma. İyiyim ben.
Yes! Kazanan takım. Kalaka bura.
Kamyonu uyuşturucu mu? Öyle söylüyorum. Kamyonda
Kazandım be, kazandım.
Aç kamyonu.
Türkçe oyna. Türkçe oyna.
Çıkar onları getir buraya.
Biliyor muydun? Hayır.
Şahin'in gözünün önüne koy getir. İyice görsün.
Stumble Guys gibi lan bu da. <laughs> Stumble Guys çakma. Block Dice. Block Dice tam mı? Bu da şey. Motor yağmacıları.
Şimdi de ayağıyla mı basacak amına? Ne oluyor lan? Yerden çizgiler geçiyor. Onlara mı basmayacağız? Lazerler. Bu lazer mi oğlum? Benim oyun kasıyor.
Ama bu ne çevireceği bilemedim Şahin güzel.
Dur basıyor deli. Benim öyle bir oyun kasıyor ki. Zıpla artık amına koyduğum oyunun kasıyor. Ya sikerim böyle işi ya. Aa, bu da lazer taş amına.
Taşıyın hepsini.
Bu da lazer taş. Bu da blok taş.
Abi ne bu? Nasıl yapar?
Başka ne hiç kimse yok. Kimi izleyeyim?
Bu mal benim değil.
Çık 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 çık.
Oğlum sana bir şey söyle. Cevap versene. Oğlumun başını yakacaksın. Ola burada. Hasan. Ona koydurmuşlar mı?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Didem böyle
Abone olup like atmayı unutmayın.
seni
Bu kadardı videomuz. Arkadaşlar sizi unuttum ben.
Vallahi Allah da biliyor, herkes de görüyor artık neyin.
Görüşürüz, bay bay.